Otobüs ve Yan Sanayi Fuarı'ndaki standımızda sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Karsan sizlerin çok iyi bildiği gibi kırk yedi yılı aşkın deneyimiyle sektörün en köklü kurumlarından biri. iki bin dokuz yılında belirlediğimiz sınırsız ulaştırma çözümleri vizyonumuz doğrultusunda toplu taşımacılığa beş metreden on sekiz metreye uzanan geniş ürün gamımız, sektördeki tecrübemiz, dünya devleri tarafından tescillenmiş üretim kalitemiz, nitelikli iş gücümüz ve bağımsız şirket yapımız ile sektördeki iddiamızı sürdürüyoruz. Global iş ortaklarımız ve lisansörlerimiz ile yeni mev- ve mevcut ürünlerin türevlerini geliştirerek yük ve yolcu taşımacılığında tüm segmentlerde yer almayı hedefliyoruz. Özellikle toplu taşımacılık segmentinde yenilikçi ürün ve hizmetleri fikirden pazara sunmak için faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Fikirden pazara derken malumunuz olduğu üzere Karsan otomotiv değer zincirinin tüm halkalarında yer almakta ve bu değer zincirini yönetmektedir. Kardeş kuruluşumuz Hexagon Ar-Ge faaliyetlerini yürütürken Akçalar'daki fabrikamız üretim ve İstanbul'daki pazarlama, satış ve satış sonrası teşkilatımızla otomotiv değer zincirinin bir fiil içindeyiz. Müsaade ederseniz size biraz nasıl bir, bir yıl geçirmekte olduğumuzdan bahsedeyim. Şöyle geçtiğimiz bir yılın değerlendirmesini yapalım. Öncelikle değerme, de, değinmek istediğim konu, bu yıl İ E T T'ye teslimatını tamamladığımız beş yüz kırk adet otobüsümüzün gururudur. Bu otobüsler on iki metre doğalgazlı ve on sekiz metre körüklü otobüsler olup aynı kapsamda, ihale sözleşmesi kapsamında on iki metre doğalgazlı otobüsler için de İ E T T'nin Kağıthane garajında, bakın çok önemli, Türkiye'nin en büyük doğalgaz istasyonunu kurduk. Bu Avrupa'nın da ikinci en büyük doğalgaz istasyonudur. Ve yine aynı anlaşma kapsamında beş yıl süreyle İ E T T garajlarında, üç garajda yedi gün yirmi dört saat otobüslere hizmet vereceğiz. İstanbullulara ve İstanbul'umuza yedi gün yirmi dört saat hizmet vermekteyiz ve beş yıl devam edeceğiz. Bir diğer önemli husus, bu, bu yıl gerçekleşen Konya Belediyesi'ne inşallah kısmet olursa Ocak ayında teslim edeceğimiz kırk tane körüklü doğalgazlı otobüsümüz ve yıl sonunda kuracağımız bir diğer doğalgaz istasyonumuz. Konya'da bir doğalgaz istasyonu daha kuruyoruz ihale kapsamında. Ve bir diğer önemli konu, ihale, kazandığımız bir ihale sebebiyle İtalya'nın Bologna şehrine de bu sene on beş otobüsün, on dört otobüsün teslimatını gerçekleştiriyoruz. Ve tabii şöyle güzel bir durum ortaya çıkıyor. Roma, İstanbul ve Konya'dan sonra Karsan otobüsleri Bologna'da da hizmete alınmış olacak. Son bir yılda yaşadığımız önemli hususlardan bir tanesi de gayet iyi bildiğiniz gibi yine Hyundai Motor Company ile yaptığımız Hyundai'nin yepyeni bir ürün ailesinin ilk defa Türkiye'de üretime başlayacak olması iki bin on dört sonu itibariyle. Bunun sözleşmesini de iki bin on üç yılında tamamladık. iki bin on iki sonunda tamamladık. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. İlişkilerimiz Hyundai Motor Company ile artarak devam ediyor. yedi yılda iki yüz bin araç üretilecek bu yeni seri Hyundai Motor Company araçlarında. Sizlerin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz Mayıs ayındaki Karsan Akçalar fabrikamızda Karsan markalı ulaşımda kentsel dönüşümün ilk üyesi, en genç üyesi JEST'in lansmanı başarıyla devam etmekte. Şunu belirtmek isterim ki JEST, bu güzel minibüsümüz Türkiye'de yirmi üç ilde faaliyetlerine başladı. İstanbul'da elli farklı hatta çalışıyor ve müşterilerden, kullanıcılardan çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Sosyal medyada çok güzel mesajları paylaşıyorlar. Güzel e-postalar alıyoruz. Bildiğiniz gibi JEST, engelli erişim özelliği, alçak tabanı, düşük yakıt tüketimi, şehir içi taşımacılığa uygun düşük dönüş yarıçapıyla ve ücretsiz internet bağlantısıyla Fark yaratan, değer yaratan bir üründür. Şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. JEST toplu taşımada segmentinde lider olmuştur. Önümüzdeki dönemde engelli erişimiyle ilgili kanunların uygulanmasının başlamasıyla çok daha büyük imza, başarılara imza atacağına inancımız tamdır.